Her alanda yerlilik oranlarını yükselttik. Ama bu muhalefetin yerliliğini bir türlü yükseltemedik. Danışman Amerika'dan, finansman Londra'dan, akın Almanya'dan. Sizin nereniz yerli sizin? İthal muhalefetsiniz siz.
CHP'yi bu sözlerle hedef aldı. Meclis Genel Kurulu bir anda karıştı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, bakanlığının bütçe sunumu için kürsüdeydi. CHP'ye hamburger teknolojisi eleştirisinde bulundu.
Biz çip üretebiliyoruz. Sayın Kuşoğlu dedi ki genel başkanımız teknoloji konusunu ön plana çıkarmak için Amerika'ya gitti. Hangi teknoloji ön plana çıktı? Hamburger teknolojisi. Bizim teknoloji gündemimiz işte CHP'nin teknoloji gündemi.
Gündeminde Kılıçdaroğlu'nun yurt dışı gezileri de vardı.
Sayın Kılıçdaroğlu, teknolojiyi 10 bin kilometre uzakta arayacağına 400 kilometre ötedeki TOGG fabrikasının kapısına dayansaydın ya. Sizin teknolojiden anladığınız Amerika ile online bağlantı kurmakmış.
CHP Genel Başkanı'nın yatırım fonu vaadine de değindi.
Neymiş? Yurt dışından 3 yılda 325 milyar dolar fon getirecekmiş. Yahu sen önce tuttuğun danışmanı getir.
Yerli otomobil TOGG üzerinden yüklendi ana muhalefet liderine.
Nerede bu araba diyordunuz ya? Tüm heybetiyle Gazi Meclisimizin kapısının önünde duruyor. Zoom toplantısı yapmayı teknoloji zannedenler teknoloji neymiş görmek istiyorlarsa meclisin önüne gidip bakabilirler. Yüreğiniz olmadan bu işleri başaramazsınız. Peki o yürek kimde var? Recep Tayyip Erdoğan'da var. İşte lider, işte vizyon, işte teknoloji.
CHP'nin fabrika yapmadılar iddiasına yanıt verdi.
Türkiye'de fabrika kurulmuyor diyenlere sesleniyorum. Peki bunlar ne? Pamuk tarlası mı? Biz 26 şehirde 468 fabrika açarken Kılıçdaroğlu musluk çeviriyordu, musluk.
Zaman zaman CHP'li vekillere de seslendi.
Burada bir sayın vekilimiz uzay üssü kurmak CHP'ye nasip olacak dedi. Siz uzayla önce bir Zoom bağlantısı kurun da üssünü sonra kurarsınız.
Bakanlığının teşviklerinden herkesin yararlandığını söyledi Bakan Varank. CHP milletvekilini örnek gösterdi.
CHP milletvekili Sayın Tahsin Tarhan. Bakanlığımızdan 100 milyon liralık teşvik belgesi alan Sayın Tahsin Tarhan da mı yandaş?